Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde zaman zarflarını işleyeceğiz. Zaman zarflarımız neler? Ee, önce temel birkaç cümleyle bakalım. Ich habe zwischen zehn und zehn Uhr vierzig einen Termin beim Arzt. Saat on ile on kırk arasında doktorda randevum var derken iki saat arasında derken zwischen edatını kullanıyoruz. Von morgen an fange ich mit dem Sport an. Ab morgen ya da von morgen an fange ich mit dem Sport an derken yarından itibaren spora başlıyorum. Wir kennen uns schon über einem Jahr. E, bir yıldan fazladır birbirimizi tanıyoruz. Burada über üzerinde demek, e, bir yılın üstünde, bir yıldan fazla birbirimizi tanıyoruz demek. Temporale Adverbien ya da prepozisyonlarımız neler? Zaman zarflarımız abends, akşamları ya da jeden Abend, nachts, geceleri, jede Nacht, her gece, mittags, öğlenleri, jeden Mittag, her öğlen, morgens, jeden Morgen, sabahları, her sabah. E, zaman zarflarında günün bölümlerine S takısı getirdiğimiz zaman e, akşamları, geceleri, öğlenleri ya da sabahları anlamını veriyor. Prepozisyonlarımız, zaman bildiren edatlarımız ise bis, kadar derken, nach, sonra, um, saatlerde kullanılan zaman edatlarımız, vor, öncesi, kala olarak kullanıyoruz saatlerde ya da e, yemekten önce derken yine zaman edatı olarak kullanıyoruz. Vor dem Essen şeklinde söylüyoruz. Seit beri, seit zwei Tagen, iki günden beri derken seit'i getiriyoruz. Ab da itibaren. İki zaman aralığını söylerken de zwischen arasındayı kullanıyoruz ya da von ve bis'i birlikte kullanıyoruz. Von morgen bis Abend mesela sabahtan akşama kadar derken von ve bis'i birlikte kullanabiliriz.
Diğer bir konumuz ise Konjunktiv iki. Vorschlag ya da Ratschlag. Birine bir öneride bulunurken, tavsiye verirken Konjunktiv ikiyi kullanıyoruz. Wer kann mir helfen? Bana kim yardımcı olabilir? Ich nehme von Tag zu Tag mehr zu. Wie kann ich abnehmen? Günden güne daha fazla kilo alıyorum. Nasıl kilo verebilirim diye bir öneri istiyoruz. Birine e, bir şey danışmak istiyoruz. O zaman können fiilini kullanıyoruz. Şunu nasıl yapabilirim derken Du solltest dich mehr bewegen. Şimdi sollen fiili meli malı olarak kullanılan bir fiildi modal verblerden. E, tavsiye ederken de solltest şeklinde tavsiye edebiliriz. Daha fazla hareket etmelisin derken du solltest dich mehr bewegen. Du solltest auf deine Ernährung achten. Beslenmene dikkat etmelisin. Du solltest weniger Fast Food essen. Daha az fast food tüketmelisin. Yani solltest'le tavsiyelerde bulunabiliyoruz. Ya da könntest fiilini kullanabiliriz. Du könntest zum Schwimmen gehen. Yüzmeye gidebilirsin. Morgens könntest du wenigstens halbe Stunde laufen. Sabahları en azından yarım saat yürüyebilirsin. E, wer kann mir helfen? Kim yardımcı olabilir? Ya da was e, kann ich machen? Ne yapabilirim gibi tavsiye ya da öneriler istediğimiz zaman birinden bu şekilde soru soruyoruz. Konjunktiv iki de sollten ve könnten fiillerinden oluşuyor. Bu iki fiille de tavsiyelerde bulunabiliyoruz. Tabii ki ikinci sırada sollten fiilimiz yer alıyor. Asıl fiilimizi de yalın haliyle sona getiriyoruz. Örneğin ilk cümlede olduğu gibi du solltest dich mehr bewegen. Daha fazla hareket etmelisin. Burada bewegen fiili en sona yalın haliyle geliyor.